Herkese merhaba. Bugün binlerce yıllık kadim bir metnin içinde saklı kalmış bal arıları ile ilgili inanılmaz bir sırrı hep birlikte aralayacağız. Sadece tek bir kelimenin modern bilimin ancak yüzyıllar sonra keşfedeceği bir gerçeği nasıl barındırdığını gördüğünüzde eminim siz de çok şaşıracaksınız. Hazırsanız başlayalım. Evet, her şey arılara gelen o kadim mesajla başlıyor. Kur'an'da bal arısına doğrudan seslenen o büyüleyici ayete hadi gelin bir bakalım. Ayet arıya diyor ki, kendine dağlardan, ağaçlardan ve insan yapımı yerlerden yuvalar yap. Sonra da git her çeşit meyveden ye. İlk bakışta oldukça basit, şiirsel bir emir gibi duruyor, değil mi? Ama işte asıl sır metnin orijinal dilinde, yani Arapçasında yatıyor. Gözden kaçması çok kolay ama her şeyi değiştiren bir anahtar kelime var orada. İşte şimdi o dil bilimsel detaya, bütün bu gizemi aydınlatan o anahtara odaklanıyoruz. Çünkü her şey kullanılan tek bir kelimeyle başlıyor. Evet, bütün sır Y emrinin Arapça karşılığında saklı. Şimdi bunu anlamak için Arapçanın çok ilginç bir özelliğini bilmemiz gerekiyor. Arapçada fiiller kime seslendiğinize göre, yani cinsiyete göre değişir. Yani bir erkeğe ye demekle bir kadına ye demek arasında gramer olarak bir fark var. Ve işte o an. Ayette geçen kelime erkeğe hitap eden kul değil, doğrudan bir dişiye seslenen kulli kelimesi. Bu çok net. Yani bu emrin özellikle ve özellikle dişi bir arıya verildiğinin dil bilimsel bir kanıtı. Bu inanılmaz derecede önemli bir detay. Peki neden böyle bir ayrım yapılmış? Metin neden binlerce arı içinden özellikle dişi olanına sesleniyor? İşte bu sorunun cevabı bizi dosdoğru modern bilimin kapısına getiriyor. Şimdi bir an için bu dil bilimsel ipucunu aklımızda tutalım ve arı kovanının içine, yani bal arılarının bilimsel dünyasına dalalım. Bakalım modern bilim kovandaki görev dağılımı hakkında bize neler söylüyor. Şöyle bir düşünelim, o kusursuz altıgen petekleri kim örüyor? Çiçek çiçek gezip o değerli nektarı kim topluyor? O lezzetli balı kim üretiyor? Yavrulara kim bakıyor? Kısacası kovanı ayakta tutan bütün bu işleri kim yapıyor? Cevap bilimsel olarak o kadar net ki dişi işçi arılar. Bir koloninin bütün yükü, hayatta kalması için gereken her şey tamamen dişi arıların omuzlarında. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Erkek arıların bal üretimiyle, petek yapmakla uzaktan yakından hiçbir ilgisi yok. Onların tek bir görevi var, o da kraliçeyi döllemek, o kadar. Hatta ve hatta kendilerini savunacak bir iğneleri bile yok. Bütün iş dişi arılarda. İşte şimdi, bütün parçaları birleştirme zamanı. Binlerce yıl öncesinden gelen o dil bilimsel detaylar, modern bilimin bulgularını yan yana koyuyoruz.
İşte o tüyleri diken diken eden an. Kadim metin, çalış emrini özellikle bir dişi arıya veriyor. Ve modern bilimde diyor ki, kovandaki tüm işi sadece ama sadece dişi arılar yapar. Paralellik inanılmaz değil mi? Bu zaman çizelgesi olayın ne kadar olağanüstü olduğunu daha da netleştiriyor. Bir tarafta altı yüzlü yıllarda dişi arıya seslenen bir metin, diğer tarafta ise ancak bin altı yüzlerde, yani mikroskobun icadından sonra bu gerçeği keşfeden bilim insanları. Aradaki zaman farkını bir düşünsenize. Bin yıldan fazla. Bu basit biyolojik gerçek, bilimsel olarak kanıtlanmasından tam bin yıl önce bir metnin dil bilgisine, gramerine adeta kodlanmış bir şekilde duruyordu. Bütün bu anlattıklarımız bizi tek bir ama gerçekten çok güçlü bir soruya getiriyor. Cevabını sizin düşünmenizi istediğimiz o son soruya. Soru hem basit hem de çok derin. bin dört yüz küsür yıl önce ne mikroskobun ne de modern biyolojinin olmadığı bir çağda yaşayan bir insan, arıların bu çok özel biyolojik gerçeğini, yani sadece dişilerin çalıştığını nasıl bilebilirdi? İncelediğimiz kaynağın yazarı, bu bağlantıyı her düşündüğünde tüylerinin diken diken olduğunu ifade ediyor. Belki de bu hayret verici uyumu fark ettiğinizde siz de şu an aynı şeyi hissediyorsunuzdur. Ve son sözü size bırakıyoruz. Bir yanda binlerce yıllık bir metnin içine gizlenmiş dil bilimsel bir detay, diğer yanda modern bilimin kesin bulguları. Bu inanılmaz bağlantı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi duymayı çok isteriz.